Sümer tanrısı Enki, insanlığın gizemli koruyucusu. Mitolojide bir kahraman düşünün. Bilgelik, sihir ve yaratılışın ustası. İşte karşınızda Sümerlerin en kurnaz ve en zeki tanrısı Enki. O, okyanusların derinliklerinden yükselen bilgelik tanrısı. Sadece tanrılar için değil, insanlık için de bir kurtarıcı. Bir gün kutsal güçleri taşıyan M'leri çalıp insanlara getirerek onlara medeniyetin sırlarını sundu. Yazı, sanat, hukuk, mühendislik hepsi onun sayesinde. Ama durun, Enki sadece bir bilge değil. O, kurnaz zekasıyla diğer tanrıları bile alt eden büyük bir stratejist. Sizce Enki bir kahraman mı yoksa bir asi mi? Yorumlara yazın. Daha fazla mitoloji için takipte kalın.